Efendim Katre'ye devam ediyoruz ikinci bölümle. Tekrar merhabalar. Meyve Risalesi'nin yani on birinci şuanın üçüncü meselesiyle açıyoruz e, bu bölümümüzü de. Gençlik rehberinde izahı bulunan ibretli bir hadisenin hülasası olarak yazılmış üçüncü mesele. Çok manidar. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin gençler hakkında nasıl bir şefkat taşıdığına dair de bir derstir. Bir kalpte imanı kamil bir müminin kalbinde şefkat bazen o kadar büyür ki her insanın imanından kendini neredeyse sorumlu sayar. Şefkatin tezahürüdür. Bir mümin iman ettiği zaman kalbinde şefkat büyümeye başlar. Ve o şefkat imanla beslenir, imanla yükselir. Öyle bir dereceye gelir ki, tekrar ediyorum, her insanın imanından sanki kendisi sorumluymuş gibi bir sorumluluk hissine kapılır. Bir endişeye kapılır. Hatta bazen de üzüntüye kapılır. İşte şimdi onun dersini okuyacağız. Gençlik rehberinde izahı bulunan ibretli bir hadisenin hülasası şudur. Bir zaman Eskişehir hapishanesinin penceresinde bir Cumhuriyet Bayramı'nda oturmuştum. Bu ders Denizli hapsinin bir meyvesi olan Meyve Risalesi'ne girmiş bin dokuz yüz kırk dört senesi. Şimdi on sene öncesine gidiyoruz. Yani sinema tekniğiyle söylersek bir flashback yapıyoruz. Geri gidiyoruz. Geride kalan bir levhayı alıp bugün tekrar ediyoruz. Eskişehir hapsinde tutulduğu bin dokuz yüz otuz beş senesinde, otuz dört otuz beş senesinde bir Cumhuriyet Bayramı'nda oturmuştum diyor Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Karşısında lise mektebinin büyük kızları, yani bu Ekim ayında oluyor, Cumhuriyet Bayramı denildiğine göre anlaşılan o, sonbahar günleri ve lise mektebinde kutlama yapılıyor. Onu tasvir ediyor şimdi. Eskişehir Hapishanesi ile lise mektebi karşı karşıya yapılmış, konumlandırılmış. Bununla ilgili başka yorumları da var Üstad Bediüzzaman'ın. Çok merakaver. Onu da e, Belki bilenler şu an tebessüm ettiler. Yani Üstad Bediüzzaman'ın bu şehirlerin tanziminde hapishane ile lise mektebinin karşı karşıya birbirine bakar şekilde yapılmasıyla ilgili ilginç bir yorumu var. Onu efendim herkesin merakını tahrik edip bırakalım, karşılığını söylemeyelim. Ee, Risale-i Nur oku, okuyanlar bu e, tahlili bilirler. Şehirlerde e, müesseseler konumlandırılırken yer seçimleri de konum seçimleri de önemli. O da bir sembol değeri taşıyabiliyor yani, o demek istiyorum. Nasıl bir kasıt var burada denilirse onu ben açıklamayacağım şimdi. Yani Bediüzzaman ona nasıl bir sembolik anlam yüklüyor? E, hapishane mektebiyle lise mektebinin karşı karşıya konumlandırılmasına nasıl sembolik bir anlam yüklüyor onu burada açmayacağım. Çok özel bir konu olduğu için açmayacağım. Çok gizli, işte e, sakıncalı falan diye değil. Özel bir konu, onu biraz da sizin tahkikinize havale edelim sevgili izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz. Evet, Eskişehir Hapishanesi'nde pencerede bir Cumhuriyet Bayramı'nda dışarıyı seyrederken karşısındaki lise mektebinin büyük kızlarını gördü Üstad Bediüzzaman. O lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda, lisenin avlusunda gülerek raks ediyorlardı. Bayram kutlamalarıymış. Muhtemelen ki öyle diyor çünkü Cumhuriyet Bayramı'nda diyor. Yani normal sıradan bir e, teneffüs vaktinde gençlerin orada vakit geçirmeleri, gülüp oynamaları değil. Öyle dağınık bir şekildeki vaziyetleri değil de intizamlı bir şekilde dans etmeleri, yani raks etmeleri, oynamaları, gülerek. Topluluk halinde olunca daha da çok dikkat çekiyor elbette. Ne gördü orada? Üstad Bediüzzaman Eskişehir Hapishanesi'nin penceresinden bir Cumhuriyet Bayramı kutlaması yapılırken lise mektebinin avlusunda ne gördü? Gördüğü şu: birden manevi bir sinemayla elli sene sonraki vaziyetleri bana göründü. Fesubhanallah. O anı görmemiş. O anda henüz yirmisine gelmemiş gençleri görmemiş Bediüzzaman. Yani o taze çağlarında görmemiş onları. Birden manevi bir sinemayla elli sene sonraki vaziyetlerini görmüş. Şimdi yaşları on beş civarında olan o çocukların, çocuk deyince kızdıkları için söyleyelim, o gençlerin Alındıkları için veya kızdıkları derken alınıp sitem ediyorlar çünkü. O yaştaki özellikle e, çocuklar kendilerine genç denilmesini tercih ediyor. Herhalde büyüme e, arzusu yüzünden olmalı ve büyüme çağında olduklarından olmalı. on beş yaşlarında olsalar, on beş yaş civarında olsalar, elli sene sonra kaç yaşında olurlar? Yaşasalardı eğer altmış beş olurlardı. altmış beş artı eksi üç. Yani biraz büyükleri altmış sekiz en fazla. Biraz küçükleri de ne olur? altmış iki. Artı eksi üç desek. Demek ki altmışlı yaşlarında olurlardı. altmışlı yaşlarının başlarında, en sonunda ortasında olurlardı. Çünkü lise mektebinde okuyanlar genellikle on beş yaş on sekiz yaş arası olmuyor mu? Benim bildiğim öyle. Aşağı yukarı öyle. Gecikmiş değilse yaşları eğer. yirmiden küçükler yani. O zaman yirmiden küçüklerse elli koyarsanız yetmişten küçük olurlar. Sonuç olarak öyle. Yani çok matematiksel bir şey söylemiş olmayalım. Biz de biraz kabaca tutalım. Peki o elli sene sonraki vaziyetlerini nasıl gördü? Bu genç kızların o elli altmış sene sonraki vaziyetleri şöyle. Gördüm ki o elli altmış kızlardan ve talebelerden, içinde erkek talebeler de var ama özellikle kızların orada e, gülerek oynamaları dikkat çekici olduğundan onlardan özellikle bahsediyor. Talebelerden kırk ellisi kabirde toprak oluyorlar. Avluda demek ki elli altmış öğrenci var şimdiki tabirle. O elli altmış öğrencinin kırk ellisi kabirde toprak oluyorlar. Yani yüzde sekseni. ellinin kırkı, altmışın ellisi olursa neredeyse yüzde seksen beş, yüzde doksana yakın bir nispet çıkmaz mı? Yaklaşık olarak söyleyelim. Yani büyük bir çoğunluğu, yarıdan fazlası ne olmuş? Kabirde toprak oluyorlar, azap çekiyorlar. Niye ki? Yani altmışından sonra yaşamıyor mu insanlar? Ne kadar yaşıyor ki? Hatta size e, şu bilgiyi hatırlatayım. bin dokuz yüz kırklarda yaş ortalaması şimdiki gibi çok yüksek değildi. Yani şimdi çok yükseldi e, Cenab-ı Hakk'ın hikmetiyle ve ilhamıyla tıbbın inkişafı insan ömrünün e, süresini ortalama olarak uzatmış görünüyor. seksenlere kadar uzamış Türkiye'de yaş ortalaması, yani daha doğrusu e, limit, yani daha uzun yaşıyor insanlar. Halbuki bin dokuz yüz kırklarda kırk beş yaşında, elli yaşında birisi öldüğü zaman derlermiş. Ben büyüklerimizden duydum. O maşallah bayağı da yaşamış. Uzun yaşamış derlermiş. Yani bu bin dokuz yüz kırkların demek ki ortalamasının ne kadar olduğuna dair bir fikir veriyor. Ben açık nüfus istatistiklerine bakmadım ama bu gibi tabirlerden biliyorum ki bunu büyüklerimden işitmiştim. Birisi elli yaşına kadar yaşamış ve ölmüşse, yani kaç yaşındaymış diye sorulduğunda elli yaşında denirse o maşallah bayağı yaşamış denilirmiş. Şimdi elli yaşında genç ölmüş deniliyor. Ona göre kıyas edelim. Şimdi elli altmışı kabirde toprak oluyorlar, azap çekiyorlar. Niye azap çekiyorlar dedi. Gördüğünü söyledi çünkü. Sebep, inanmadan ölenler için idam-ı ebedi azabı, inandığı halde inandığı gibi yaşamayanlar için bir hücre hapsi azabı, onu yaşıyorlar. Bu çok acıklı bir akıbet. Peki geriye kaldı on tanesi. Bu öğrencilerden on tanesi kalmış görünüyor. Yani yetmişlerine kadar yaklaşmışlar on tanesi. yetmiş seksen yaşında olmuşlar. Çirkinleşmişler. Neye nispeten? Gençlik çağlarına nispeten. Şimdi lise çağlarında çekilmiş bir fotoğrafıyla yetmiş yaşında bir fotoğrafı yan yana koysanız bir insanın, özellikle bir genç kızın ve bir kadının, sonuç, sonuç çok şaşırtıcı çıkmaz mı? Çirkinleşme izafidir ve nispidir. O çağına göre çirkinleşmiş olmaz mı? Hangisi daha güzel denildiğinde kendisi bile der ki şurada daha güzelmişim. Çünkü bazen bu çirkin ifadesine insanların takıldığını ben işittim. Bizzat bana bu çünkü soru olarak da yöneltildi. Yani Bediüzzaman gibi çok şefkatli birisi neden kadınlara çirkin diyor diye. Bediüzzaman kadınlara çirkin demiyor ki. Bir olgu var hayatta, bir gerçeklik var. Bütün hakikatler izafidir. Güzellik de izafidir, çirkinlik de. Bir insan bir yaşında daha güzeldir. Bir yaşında, bir yaşı derken sayısal olarak bir yaşında değil. Diyelim gençlik çağında daha güzel görünür. Fotoğrafını yan yana koyup baksın kendisi. yetmiş yaşındaki fotoğrafını koysun, kendisi bile diyecek ki şurada daha güzelmişim, burada biraz çirkinleşmişim demez mi? Der. Ya Bediüzzaman deyince niye problem oluyor bunu anlamadım. Herhalde şöyle bir alışkanlık olmuş bilinçaltımızda. Bütün kadınlar güzeldir. Tamam, bütün kadınlar güzeldir de ruhen güzeldirler. Cismen hepimiz gençlik çağlarımıza nispeten çirkinleşiyoruz. Bunun kadın erkek farkı yok. Yani çünkü güzellik izafidir dediğimiz gibi geçicidir. Geçiciliğinin görünmesi için çirkinlik ona arız olur. Çirkinlik dediğimiz odur. Güzelliğin azalması demektir.
Ve ben hani bu sualle karşılaştığımda şaşırmıştım. Yani insanlarımızın bir kısmının düşünce biçimi beni şaşırtmıştı. Yani neden bazı gerçekleri kabullenmekte zorlanırız? Biz gözümüzü kapattığımız zaman o kayboluyor mu? Hayır. Ama gözümüzü kapatıyoruz yani. Her neyse cismen söylüyoruz bu güzelliği yalnız. Yani cismen. Buraya tekrar vurgu yapıyorum. Diyor ki on tanesi yetmiş seksen yaşında çirkinleşmiş. Kendisine sorulsa kendisi de böyle söyleyecek. Yoksa Bediüzzaman çirkin demiş değil. Gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden, iffet nedir? İffet insanın şehvetini istikamette tutmasıdır. İffet budur. İlla zina etmesi, şey etmemesi anlamında değildir. Geniş anlamıyla ben e, almaya daha mütemailim bu durumda. İffetini muhafaza etmediğinden, ifadesine dikkat edelim. Yoksa hepsi zina ediyorlar gibi bir mana çıkmaz buradan. Günlük dilde bizim kullandığımız iffet kelimesi ırz demektir. Namus demektir veya daha başka tabirler var, söylemeyeceğim. Ee, halbuki iffet kelimesinin ıstılahi manası, terim olarak anlamı kuvve-i şehviyenin, şehvet duygusunun istikamette tutulmasıdır. Yani emredileni ve helal olanı yapması, haram olanı terk etmesi ve kaçınmasıdır. İffet budur. Bu durumda demek ki şehvetini tam kontrol edemediği için bir kısım günahlara girenler anlamında. İffet kelimesini şehvetle ilişkilendirerek açıkladık. Terim anlamıyla açıkladık. Dikkat edelim lütfen. Yoksa örfi manasını buradan anlamıyoruz. Yani on tanesi zina ettiği için demek değildir. Bu kabaca e, bu şekilde anlaşılmaz. E, yani buna lütfen dikkat edelim. İffet kelimesinin geniş anlamda kullanıldığını unutmayalım. Evet. Gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Kat'i müşahede ettim. Bir insanın sevilme arzusu onun kuvve-i şehviyesinden gelir. İnsanda Cenab-ı Hak bu lezzeti koymuştur. Her insan sevilmekten lezzet alır. Maddi ve manevi sevilmekten lezzet alır. Yani mesela her çocuk okşanmaktan ve öpülmekten hoşlandığı gibi. O çocukta da o masumane lezzet var mı? Var.
İnsanlar aynı şekilde kalben sevilmekten de lezzet alırlar. Birisinin size seni seviyorum demesi sizde bir lezzet uyandırır. Doğru mu? Evet. Eğer bu istikametli takva ile olursa o lezzet safi ve masum bir lezzet olarak Cenab-ı Hak onu kalpte yerleştirir ve yaşattırır. Masumane ve helal dairede sevilmek duygusu dünyada da insana lezzet verir. Fakat kural şu: gayrimeşru bir muhabbetin cezası merhametsiz azap çekmektir. Bir insan kendisini sevdirmekle, haram yoldan da olsa sevdirmekle lezzet almaya çalıştığında Cenab-ı Hak bunun cezasını çok ağır ödetiyor. Sevmek beklediği nazarlardan, sevilmek istediği nazarlardan nefret görmeye başlıyor. Aksiyle tokat yiyor. Çünkü her haramın içerisine Cenab-ı Hak bir lezzet koyduğu gibi bir de muaccel ceza da koymuş. Her helalin içerisine lezzet koyduğu gibi muaccel bir ücret de koymuş. Yani o lezzeti dünyada da yaşattırıyor Cenab-ı Hak. Emrine uyduğumuzda Rabbimizin bir lezzet, manevi ve ruhani bir lezzet aldığımız gibi haram işlediğimizde manevi bir ızdırabı ve azabı daha cehenneme gitmeden Cenab-ı Hak içimizde bir ateş yakarak bize onu ödetiyor. Bir mümin sefahetin sefahet olduğunu bildiği halde onu işlerse, mesela kendini sevdirmek için haram yola girerse, hani bu konuda gençler daha büyük bir tehlike içinde oldukları için onlara dönük söyleniyor. Çünkü duyguları galeyanda, duyguları çok uyanmış ve tahrik edilmiş hele bu çağda. Çok ilginç bir tespit yapılıyor. Çocuklardaki duygu uyanışı çok erken yaşlarda başlıyor. Şaşırtıcı yaşlarda başlıyor. Bu yaşta bu duygunun uyanmaması lazım. Bu duygunun uyanma yaşı aslında şudur normalde denilen duygular erken uyandırılıyor. Sonuçta bu kışkırtılmış, tahrik edilmiş haliyle duygular çok açığa çıktığında ve tatmin edilemediğinde insan hırçınlaştığından bu sefer haram yollara girmeye başlıyor. Harama girdiği zaman da Cenab-ı Hak onun cezası olarak sevmek beklediği nazarlardan nefret ona çeviriyor. Nefrete dönüştürüyor. Bu ne kadar acıklı bir durum ama. Onun için zaten hani aşkla nefretin iç içe olduğu söylenmiyor mu? Onun için aşk cinayetlerinden söz edilmiyor mu? İnsanlar niye maşukunu öldürür? Yani buradaki o kıskançlık krizlerinin arkasında aslında hangi duygu uyanışları var? Bunu artık biraz daha uzmanlarına bırakalım. Hemen çok da Bilmediğim alanlara girip konuşmak istemem ama bir küçük e, merak edilecek noktayı nazarınıza sunmak istedim. Bunları merak etmek lazım. Yani bunlar neden kaynaklanıyor diye. Günümüzün meseleleri çünkü bunlar. Onun için dedi ki yetmiş seksen yaşında çirkinleşmiş, gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Helal dairesini keyfe kafi görmeyip harama girdiği için o haramın cezası olarak da dünyada da sevmeyi değil nefreti görüyor. Bu akıbet kaçınılmaz. Çokları da bunu yaşıyor zaten ve yaşayarak gidiyorlar. Kat'i müşahede ettim diyor. Nasıl ki geçmişteki olayları sinemayla bugün gösterildiği gibi Cenab-ı Hak alemi misali açar, gelecekten, istikbalden bir kısım levhaları bazı kullarına levh-i mahfuzda kayıtlıdır, kaderde kayıtlıdır. Onları olmuş gibi bir sinemada seyrediyor gibi seyrettirir. Buna keşif deniliyor zaten. Üstad Bediüzzaman elli sene sonrasını keşfen görmüş, bu gençlerin elli sene sonraki vaziyetlerini müşahede etmiştir. Müşahede ettim diyor, tahmin ettim demiyor. Görmüş yani, keşfetmiş. elli sene sonraki vaziyeti bu şekilde müşahede eden bu hakikatli alim ve mümin ne yapabilir? İki tavır gösterebilir. Ya dediğimiz gibi kahredebilir, beddua edebilir, ne biçim bir hale düşmüşsünüz diye, yahut ne yapar? Başka bir şey yapabilir. Bir şey daha yapabilir. Ne yaptığını bugünkü katrede söylemeyeceğim. Önümüzdeki katreye bırakacağım. Çünkü bu çok önemli bir mesele. Üstad Bediüzzaman'ın birçok hadisede olduğu gibi bu hadisede de tavrı çok dikkat çekici, ilgi çekici, bu çağa mesaj yüklü ve bu çağın şefkati unutan, şiddete düşen çocuklarına önemli bir şefkat dersi verecek. Gene bu hadisede de. İnşallah önümüzdeki katrede buluşabilirsek bu kısımdan itibaren okumamızı sürdüreceğiz. Bekliyoruz. Katrede buluşmak üzere. Hepinize Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.